Bismillah, velhamdülillah, ve salatu vesselamu ala Resulillah. Yüce Allah'ın selamı, rahmeti, mağfireti, bereketi olsun inşallah. Hadis tarihi dersimizde bugün de okuyacağımız konularımız hadislerin intikal dönemindeki nakli olacak. Hicri 1. 2. ve 3. yüzyıllarda hadisler sema ve kıraat yöntemleriyle senetle beraber aktarılmıştır. Bu hadisler hadisleri ezberlemişler. Daha sonra da Hicri 2. yüzyıldan sonra hani tedvindir, tasniftir gibi çalışmalar yapılarak korumaya çalışılmış hadisler. Hicri 3. yüzyılda hadislerin altın çağıdır. Hadisin altın çağıdır ve muteber hadis kaynaklarımız bu dönemde yazılmıştır. İmam Buhari 300 bin hadis içerisinde ki bunlar içerisinde 100 bini sahih, 200 bini sahih olmayan haberlerdir. Bunlar içerisinde 7 bin civarında tekrarlarla beraber hadis bir araya getirerek eserini oluşturmuştur. İmam Müslim de aynı şekilde camisini oluşturmuş ve diğer çalışmalar, sünnet kitaplarımızda bu dönemde yazılan çalışmalardır. Bundan sonraki dönemde de yani 4. yüzyılda da yine hadis rivayeti devam etmiştir. Çalışmalar devam etmiştir. Darakutni, Bayhaki olsun, Hakim-i Sabri olsun, Tabarani olsun, Mu'cemleri yapılan diğer çalışmalardır. Artık nakil dönemine gelince yani 6. yüzyıl yani 5 ve 6'dan sonraki dönemde artık eserlerden hadisler aktarılmıştır. Senetsiz bir şekilde muteber hadis kaynaklarındaki hadisler cem edilerek, derlenerek, kaynak gösterilerek hadisler başka eserlere alınmıştır. Buna biz nakil dönemi demekteyiz. Tabii hadislerin sonraki dönemlerde hadis eserlerinin itibar görmesi bir sürenin geçmesini gerektirmiş. Eserin yazıldığı dönemde hemen itibar görmesi zaten düşünülemez. Bu eserin diğer eserlerle mukayese edilmesiyle, belki zamanla okunmasıyla bir değer görmesi, kabul görmesi süreci oluşmaktadır. Hadislerin özellikle medreselerde okutulması, hadis derslerinin, hadis eserlerinin böylelikle hadislerin yaygınlaşması, hadis ilminin bilinmesi, hadis ilmini işgal edenlerin çoğalmasıyla bu eserlerin de bir otoritesi, bir değeri ortaya çıkmış oluyor. Malumunuz İslam tarihinde ilk medreseler Nizami medreselerdir. Nizam-ı Mülk tarafından oluşturulan, hazırlanan medreselerdir. Batınilere karşı, Şia'ya karşı Ehl-i Sünnet'in savunan alimler, hocalar olsun diye bu medreseleri oluşturmuştur ki Nizam-ı Mülk vefatı 485'tir. Daha sonra müstakil hadis medreseleri oluşmuş, Darul Hadisler meydana getirilmiş ki ilk Darul Hadis Şam'da kurulmuştur. Bunu da kuran Nurettin Mahmud Zengi'dir. Allah ondan razı olsun. Daha sonra El Melikül Eşraf Musa ki vefatı 635'tir. 630'larda Eşrefiye Darül Hadis'ini yine kurmuştur. Burada da çok büyük muhaddisler yetişmiş. İmam Nevevi gibi, İbn Salah gibi muhaddisler bu medresede yetişmişler. Daha sonra tabii Osmanlı döneminde de Darül Hadisleri görüyoruz. İkinci Murat döneminde Edirne Darül Hadisi, Kanuni Sultan Süleyman döneminde Süleymaniye Darül Hadisli gibi medreselerde hadis dersleri vermeye başlanmıştır. Bu Darül Hadislerde genellikle Kütüb-i Sitte eserleri, metinleri okutulmuş. Onun yanında Begavi'nin Mesabi Sünnesi, Tebrizi'nin Mişkatül Mesabihi, Alül Kari'nin Mirkatül Mefatih adlı eseri, yine usul olarak Nevevi'nin Takribi, İbn Hacer el-Eskalani'nin Nuhbetül Fikeri usul olarak okutulan dersler arasındadır. Tabi temel hadis kaynakları bu çalışmalar, bu medreselerde okutulunca bir yerden sonra otorite kazanıyor. Artık bunlardan bahsediliyor. Hadis kaynakları olarak bunlara başvurularak atıfta bulunuluyor. İlk olarak İbn Adi 365, yine İbn Mende 395 bu alimler hadisleri, rivayet ettiği hadislerin kaynağını Buhari ve Müslim olduğunu, diğer eserler olduğunu göstererek onları bir şekilde bu açıklamalarla o eserlerin değerini ortaya koymaya çalışmışlar. Daha sonra tabii Hakim-i Nisaburi olsun ki Mustedrek'i meşhurdur. Buhari ve Müslim'in şartına uyup da onların eserlerini almamış oldukları hadisleri hakimin bir eserde toplamasıdır. Mustedrek bu demekti. Bu dönemde muhaddisler hem bu eserleri incelemişler, yani Kütüb Site'yi, özellikle Buhari ve Müslim'i incelemişler. Bunlar ravileri tetkik etmişler, tenkite bulunmuşlar. Mesela Darakutni, Kalabazi gibi alimler bunları inceleyenlerin başında gelmektedir.
Baci olsun, o da aynı şekilde bu eserleri incele. Bunlar hakkında bilgi veren alimlerdir. Tabii daha sonra İbn-i Kaysarani ki vefatı 507'dir. Şurutul Eyme Site'yi telif etmiştir. Yani insanlar sorması üzerine Kütüb-i Sitte müelliflerinin hadisleri alma kriterlerini ortaya koymaya çalışmış. Yine Hazimi ki Buhari, Müslim, Ebu Davud, Tirmizi ve Nesai'nin hadis alma yöntemlerini tetkik etmeye çalışmış, eserini almıştır. İbn Salah yine İbn Mace'yi de katarak 6 eseri tanıtmış, muhaddislerin kriterlerinden bahsetmiş. Böylelikle Kütüb-i Sitte otorite kazanmıştır ve İslam aleminde genel kabul gören hadis eserleri arasında yerlerini almışlar. Özellikle Buhari ve Müslim'in eserleri en muteber, en sahih olarak kabul görmektedir. Ve bunlarda geçen hadisler de bu şekilde değerlendirilmektedir. Hatta Hakim-i Neysaburi olsun, İbn Salah olsun, hadislerin sıhhatini bu eserler üzerinde göstermeye çalışmışlar. Mesela İbn Salah'a göre en muteber, en sahih olan hadis Buhari ve Müslim'de geçen hadistir. Eğer bir hadis hem Buhari'de hem de Müslim'de geçiyorsa buna muttefakun aleyh denilmektedir. En sahih hadis olarak görülmektedir ve birinci sıraya koymuştur. İkinci sıradaki hadisler ise Buhari'nin eserini almış olduğu hadistir. Sıhhat derecesine göre ikinci sırada Buhari'nin eserini almış olduğu hadistir. Üçüncü sırada İmam Müslim'in eserini almış olduğu hadistir. Dördüncü sırada Buhari ve Müslim'in şartlarına uyup da bunların eserlerini almamış oldukları hadislerdeki Hakim-i Nisaburi bunların çoğunu müstedrekine almıştır. Diğer sırada Buhari şartına uyup da eserini almadığı hadislerdir. Daha sonraki kriter Müslim'in şartına uyup da Müslim'in almadığı haberlerdir, hadislerdir. Yedinci sırada da her iki muhaddisin hadis almadıkları şartına uymayan haberlerdir. Bu şekilde bir sıralamada bulunmuştur, tasnifte bulunmuştur. Tabi bu dönemde İslam aleminde hadis çalışmaları yapılırken bir de hani Şia'da yapılan çalışmalar da vardır. Onların da zaten 4 kitabı var. O bağlamda çalışmalar, tetkikleri sürdürmüştür, devam etmiştir. Özellikle İslam aleminde Kütüb-i Sitte üzerine yapılan çalışmalar bu dönemde daha hızlanmıştır. Hem otorite kazanmış hem en sahih kabul edilen eserler konumuna geçmiş olmasından dolayı alimler de bunlar üzerine çalışmalar sürdürmüşler. Bunların ravilerini incelemişler. Özellikle Mesela Makdisi Kütüb-i Sitte'de adı geçen ravilerin hemen hemen ihtiva eden ilk çalışmasını meydana getirmiş. Cemail nisbesiyle tanınan Abdülgani el bin Abdülvahid el-Makdisi vefatı 600'dür. Bu tarafından telif edilmiş olan çalışmadır. El Kemal fi Esma-i Rical adlı çalışmasında bu ravileri incelemiştir. Daha sonra Mizzi gelmektedir. Mizzi de vefatı 742'dir. O da Tezibül Kemal fi Esma-i Rical adlı eseri meydana getirmiş. Eser Mizzi'nin birçok eksik ve hata bulunduğunu belirttiği El Kemal'ı tezip yani düzenleme, tertip ve tasih etme çalışmasıdır. Daha sonra Tezibül Kemal'ın telifinden sonra El Kemal önemini kaybetmeye başlamış. Kütüb-i Sitte Ricali ile ilgili çalışmalar Tezibül Kemal üzerinden yoğunlaşmıştır. Mizzi'nin talebesi Zehebi, ki vefatı 748. 748'de vefat eden Zehebi, Tezib-ü Kemal üzerine dört çalışması var bunun. Tezib-ü Tezibi mesela yazmış. Bunu biraz daha ihtisar ederek, geliştirerek eserini oluşturmuştur. İbn Hacer el-Eskalani da Tezib-ü Kemal üzerine yapılan en geniş, en önemli çalışmalarını yerine getirmiş ki o da Tezib-ü Tezib'tir. İbn Hacer el-Eskalani ravi sayısını 12.415'e çıkarmıştır. Bu genelde hani Kütüb-i Sitte eserlerinde geçen ravilerle ilgili çalışmalardır. Yine Kütüb-i Sitte merkezi diğer çalışmalara geçecek olursak derleme cem çalışmaları yapılmıştır. Bu eserlerdeki hadisler başka eserlere aktarılarak bir araya getirilerek konularına göre tasnif edilmiştir. Bunlar cem çalışmalar diyoruz. Özellikle Buhari ve Müslim'in hadislerini bir araya getiren çalışmalar var. Cem Beyni Sahihayn diye çalışmalar ki mesela bunlar içerisinde Berkani, Hümeydi, Cevzaki böyle çalışmalar yapmışlar. Daha sonra Kütüb-i Sitte hadisleri bir araya getiren çalışmalar var. Mesela El Sarakusti bunlardan bir tanesidir. Daha sonra bu konudaki çalışmaları İbn Esir Camil Usul fi Hadis Resul adıyla bir çalışma yapmıştır. Yine Kütüb-i Sitte ve müsnetleri bir araya getiren çalışmalar var. İbn Kesir Cami'ul Mesanid ve Sünenil Hadilli Akamul Senen diye çalışma yapmıştır. Kütüb-i Sitte ve Ahmed bin Hanbel, Ebu Yala el-Mevsuli ve Bezar'ın müsnetleriyle beraber Tabarani'nin iki mucemini de bir araya getirerek bu hadisleri cem etmiştir.
Suyuti ise önce başta Kütüb-i Sitte olmak üzere 71 hadis kitabındaki bütün hadisleri bir araya getirmek üzere Cemi'ul Cevami'ni oluşturmuştur. Ve daha sonra Cemi'us Sagir isimli eserini telif etmiştir. Muttaki el-Hindi ki vefatı 971 75, Suyuti'nin söz konusu iki eserini de Cami-ü Sagir üzerine 4440 hadis ilave ederek telif ettiği Ziyadetü Cami adlı zeylindeki hadisleri Kenzül Omal fi Sünenil Akval vel Ef'al isimli eserini de eserinde bir araya getirmiştir. İmam Munavi de ki vefatı 1033'tür. El Cami-ü Sagir bir hadisi Nebil Enver isimli eserinde saatlerine göre işaret ettiği 30 bin hadis bir araya getirmiştir. Böyle bir çalışma var. Yine cem çalışmaları, derleme çalışmaları içerisinde İmam Nevevi'nin Ezkarı var. Yine Riyadu Salihini var. Yine Munzir'in Tergib ve Terhibi var ki burada yapılan çalışmalardan birkaç örnek babından söyleyebiliriz. Yine Şia'da ki çalışmalar da yine kitabımızda onda da bahsedilmektedir. Onlar da kendi çalışmaların üzerine çalışmalar, araştırmalar yapmışlar. Daha sonra tabii nakil döneminde gelecek dersimizde de belki onlara değiniriz. Mevzuatlar var, şerh çalışmaları var, zavaitler var. Onlar inşallah gelecek dersimizde aktarmaya çalışırız. Nakil dönemi böyleydi. Artık hadisler otorite kazanmış olan muteber hadis kaynaklarından alınarak senetsiz bir şekilde başka eserlere alınmışlar. Konularına göre belki onlar cem ederek, bir araya getirerek, belki saatlerine göre mesela Bagavi öyle yapmıştır. Hadisleri alırken de eğer Buhari Müslim'de geçiyorsa sahih olarak değerlendirmiş. Eğer Sünen Erba'da geçen haberleri hasen olarak değerlendirmiş ve diğerlerini de durumuna göre tasnif etmiştir. İlk dönemlerde hadisler, yani hadislerin araştırmalara göre bir saha durumuna göre tasnif edilmişken günümüzde artık esere göre hadislerin sağ durumu söyleyebiliyoruz. Buhari'de geçiyorsa sahihtir, Müslim'de geçiyorsa sahihtir. Ve bu genel bir algıdır, yaklaşımdır ama elbette ki kütüb-i sitedeki hani hadislerin hepsinin aynı derecede olduğunu söylemek mümkün değildir. Bunlar içerisinde çokça sahih olan da vardır. Belki tenkide uğramış olanlar da vardır. Ancak nakil döneminde hadislerin senetli bir şekilde esere atfedilerek yapıldığını biliyoruz. İnşallah yüzde dersimizde bu konumuzu daha detaylı bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Şimdilik Allah'a emanet olunuz. Yüce Allah'ın selamı, rahmeti, mağfireti, bereketi sizin olsun inşallah.